Milliyetçi Hareket Partisi kurucu lideri merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'in 28. ölüm yıldönümü vesilesiyle Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin tarafından Mevlid-i Şerif okutularak ikramlarda bulunulmuştur. Bu vesileyle merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'e Allah'tan rahmet diliyor ve Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin'e bu ince düşüncesinden dolayı teşekkür ediyorum.
Ömrünü ülkücü harekete vakıf etmiş, ülkücü hareketin her kademesinde görev yapan, vatan, millet ve devlet sevdalısı olan Bünyan Belediye Başkanımız Selahattin Metin Beyefendi bugün ise Bünyan Belediye Başkanlığı görevini yapmaktadır. Bu anma programımızda merhum başbuğum Cennet Mekanı Alparslan Türkeş Bey'in ölüm yıl dönümünde bu görev bize layık gördüğü için kendisine teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin diyoruz.
Rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş Bünyan'a çok büyük önem verirdi. Bünyan'da güzel dostları vardı, takipçileri vardı her zaman için ve çoğu zaman da buralara teşkilatın dahi haber olmadan, öyle mi başkanım? <laughs> Teşkilatın dahi haber olmadan burada görmüş olduğunuz Yenice'ye gelir oturur, burada çayını da söylerdi. Bünyan'ı çok severdi ve Bünyan onun için gerçekten önemli bir yer oldu. Özellikle de Bünyan Belediye Başkanlığı Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Başbuğumun zamanında oldu. Cennet mekan olsun. Sayın Selahattin Metin Başkanımızın da emin olun bunların hiçbirine Bünyan Belediyesi'nin katkıları yok. Hepsi başkanın kendi harcamalarıdır. Yakışan odur, ikramı o yapmıştır.
Ey gönüller derdini.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı, haseten büyük devlet adamı, dava adamı, merhum Alparslan Türkeş Beyefendi ruhuna şu anda hediye edilsen ruhunu haberdar eyle Allah'ım.
Sultanı sen, sensin.